Gönlüme sorsan derdi çileyi, anlatır sana vurgun mazi. Uzaktan baksa da yalnız gözleri, kimseler görmez ki aşkı sevgiyi. Geceler uzarken şarkılar çalsın, şiirler konuşsun, hüzünler yansın. Sevdanın elleri hep yalnız kalsın. Dilimde bir veda, aşklar utansın. Geceler uzarken şarkılar çalsın, şiirler konuşsun, hüzünler yansın. Sevdanın elleri hep yalnız kalsın. Dilimde bir veda, aşklar utansın. Kalbime sorsan yorgun geceyi, anlatır sana bitmez matemi. Ben solsam dalında öksüz gül gibi, kanasın durmasın sevdanın elleri. Bahar gelirse çiçekler açsın, aşıklar dünyayı gezsin dolaşsın. Gözümün yaşları yere damlasın. Kalırsa kalbimin hicranı kalsın. Bahar gelirse çiçekler açsın, aşıklar dünyayı.